Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler, Türkiye'nin dört bir yandan yazanlar var. Hocam deyip buraya gelmek, rukiye yaptırmak istiyorlar. Kimisi ilim öğrenmek için gelmek istiyor. Daha önce çok videolar attım. Fakat yeni katılanlar oldukça hocam sen yalan söylüyorsun, gelmem için söylüyorsun. Diyorum ki ben kardeşlerim bir göz bir odada yaşıyorum kirada diyorum. Eski rutubetli bir evde yaşıyorum diyorum. Bir göz bir odada yaşıyorum diyorum. Evimi sık sık boya yapıyorum rutubet olduğu için diyorum. Tek bir odada yaşıyorum, misafir edecek yerim yok diyorum. İnanmıyorlar. Daha önce çok videolar çektim attım fakat onları ben de bulamadım. Kardeşler de bulamamış. Tekrar video çekmek zorunda kaldım. Kardeşler gördüğünüz gibi buradan kapıdan giriyorum dışarıdan kardeşler gördüğünüz gibi. Buradan bakın. Göstereceğim bir oda kardeşler. Bakın burası küçük bir oda. Küçücük bir yer kardeşler. Bu kadar bak. Küçücük bir odada yaşıyorum ben. Gördüğünüz gibi kardeşler burası küçük yani küçük daracık bir oda yani küçük bir oda. Sürekli rutubet aldığı için sık sık boya yapıyorum. Daha yeni boya yaptım. Sık sık alttan tabanı toprak rutubet yapıyor. Öbür taraftan da aynı şekilde duvardan rutubet alıyor. Gördüğünüz burada köşede küçük, burada küçük bir soba var, sıkıştırdık. Burada eski bir abimiz koltuk verdi. Şu koltukları verdi. Böyle üzerine şey yaptık. Çok eski bunlar. Üzerlerine böyle kılıf falan yaptırdım. Burası küçücük bir yer kardeşler. Gördüğünüz gibi burası. Ben bir odada yaşıyorum diyorum. Anlamıyorlar. Sürekli sürekli şey yapıyorlar. Göstereyim şimdi kardeşler. Buradan böyle çıkıyorsun. Burası küçücük bir yer böyle. Burada küçük bir koridor dolap var burada kardeşler. Burada elbise melbise dolap var. Küçücük böyle koridor burası. Burası da kardeşler mutfak. Gördüğünüz gibi. Küçücük bir yer burası mutfak kardeşler. Burada ocak var. Burada çeşme var kardeşler. Burada bir ikinci el buzdolabı aldık daha yeni kardeşler. Buzdolabımız yoktu. Bu var kardeşler. Başka bir şey yok. Şurası da kardeşler gördüğünüz yerde gösterme gerek. Orası da kardeşler tuvalet. Bu kadar işte. Küçük daracık bir mutfak. Bakın kardeşler bu kadar işte. Küçücük daracık bu kadar. Şu kadar. Daracık bir mutfak. İki kişi zorla hareket ediyor. Bir de kardeşler gördüğünüz gibi orada da küçük bir oda var. Burası kapıdan, şuradan kapıdan girdim. Burası koridor. Küçücük kardeşler daracık. Burası da böyle küçücük bir oda kardeşler. Bu kadar. Bu kadar bir oda burası da kardeşler. Gördüğünüz gibi. Anlatıyorum. Türkiye'nin dört bir yanından gelmek isteyen var. Tamam, anlıyorum. Ben zaten artı rukiye işini ticaret halinde yapmıyorum. Yani 30 yıldır rukiye yapıyorum. Ortalama kardeşler dediğim gibi 60 binden fazla insan rukiye yaptım. Allah için yapıyorum. Çocukluğumdan beri 5-6 yaşından beri ekmek infak hayrına başladım gariban kurabalara. Dedem bu işi sürdürüyordu. Bana da vasiyet etti. Aynı garip kurabalara ekmek infak hayrını sürdürmeye çalışıyorum tek başıma. 4-5 sene öncesine kadar söylemiyordum. 4-5 seneden beri söylemeye başladım kardeşler. Yani kendim yetiştiremedim için. Önceden tek başıma bir kimseye duyurmuyordum. Ama ne yazık ki 60 bin kişinin içinde kardeşler 60-65 bin belki daha fazla. Sadece 11 kişi sözünü tuttu. İnsanlar sözünü tutmuyor kardeşler. Rukiye yapıyorum zaten. Adam işi bitti mi selam sabah kesiyor. Ya bir ay içinde bu ay bile saydım 150'den fazla insan rukiye yapmışım. Sadece 2 kişi infak hayrımıza yardımda bulundu kardeşler. İnsanlar yardım etmiyor. Ben aynı zamanda YouTube'dan yazanlar var, Telegram'dan yazanlar var, başka yazanlar var.
Hocam sen infak yapın bize de biz yardım et. Kardeşlerim diyorum, ben kendim kirada oturuyorum. Ben kendim zaten garibanım. Ben zaten kendi ihtiyacımı zorla gidiyorum. Ben dağdan sırtımda odun taşıyorum. Taşıdım odunla. Odunlar infak yaparak arkadaşlar insanlara infak yapıyorum. Yani şimdi dışarı çıkacağım. Evin avlusu var. Göstereceğim odunları. Yani sırtımda gittim odunlar orada yığdım kardeşler. Onları da göstereyim ayrısıyla. Zaten anlatıyorum. Böyle böyle durumlar diyorum. Yine yazıyorlar, yine yazıyorlar. Kardeşlerim ben geniş büyük evim olsa, misafir edecek evim olsa neden getirmiyorum kardeşler? Neden ama yok işte. Yok, imkanlarım yok yani. Artı ekmek infak hayrımıza zaten kimse yardım etmiyor. Ben herkesi kimseye geri çevirmiyorum. Kim rukiye yaptıracak olsa ben yardımcı oluyorum. Zaten bu iş telefonda da oluyor. Buraya gelmenize gerek yok. Telefonda rukiye yapıyoruz hayırlısıyla. Tarifler veriyoruz. Kişi iyileşiyor. Yani bir yere gitmesine, bir yere şey yapmasına gerek yok. Bunu anlatıyorum. Ben kardeşler yapmadığım şeyleri söylemiyorum. Bir infak hayrını için mesaj atıyorsun, tak engelliyorlar. Tak engelliyorlar, tak engelliyorlar. Ya infak hayrını duyuruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de duyurdu. Sahabeler duyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh her gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem infak yapmamızı teşvik ederdi diyor. Sahabeler infak ettiler. İndiğinde en gariban sahabe dağda odun taşıdı. Sırtında infak etti. Biz olan bir şeyi, olmayan şeyi söylemiyoruz. Bu hayra, bu infak hayrına yardım istiyoruz. Başka bir şey değil. Karşılığında da ücretsiz rukiye yapıyoruz. Ama yine de insanlar kardeşler söz verip verip sözünü tutmuyor. Bir de bir şey söz tak engelliyorlar. Yani şimdi ben yapmadığım şeyleri söylemiyorum. Ben kendim yapıyorum. Bir ayda 30 gün var. Sadece bir kişi ya çıkıyor ya çıkmıyor, iki kişi. Diğer 28 gün zaten bana kalıyor kardeşler bu infak hayrı. Şimdi göstereceğim bak, dağdan daha yeni odundan geldim. Sırtımda odun getirdim. Göstereceğim odunlarımı da. Şimdi dışarı çıkayım. Göstereceğim kardeşler. Burada bakın odunlar arkadaşlar. Burada çuvallarda getirdim işte. Burada. Burada böyle çuvallarda getiriyorum kardeşler bakın. Şöyle şu odunlardan, kuru odunlardan böyle. Bak burada da getirdim işte böyle. Bunları kendim yapıyorum ayrısıyla böyle. Hem de böyle kardeşler bunları satıyorum. Yani yapmadığım şeyleri söylemiyorum kardeşler. Yaptığım şeyi söylüyorum ayrısıyla. Burada falan böyle odunları kardeşler kendim sırtımda getiriyorum ayrısıyla. Yakıyorum yani. Ama tabii yetmiyor. Yani kömür olmayınca olmuyor. Yani sırtımda da taşısın taşı sırtlarım yara oluyor. Ben çok uzak yerden geliyorum. Yani yaklaşık bazen 15 kilometre 20 kilometre sırtımda taşıyorum. Sırtlarım yara oldu. Yani kendime odun zor yetiştiriyorum. Satmak için satıp parasını infak ediyorum. Tamam çuvalını satıyoruz 50 TL. İnfak için harcıyoruz ama taşıması zor kardeşler. Yani zaten dağda odun taşımak yani normalde yasak. Kaçak kaçak giriyoruz. Normalde ormancı ormanda gezmek bile yasak diyor. Ama biz kaçak kaçak sırtımda dolaşım yolundan getirmeye çalışıyorum kardeşler. Onun için gördüğünüz gibi evimi gösterdim. Onun için yazıp durmayın kardeşler. Benim imkanım yok. İmkanım olsa niye yardımcı olmayayım? Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum zaten. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm.